Vlad and Niki.
Hey, bu benim param. Nereye gidiyorsun? Oh, yardım, yardım edin. Bana yardım et.
Anneme yardım etmeliyim. Bu benim arabam. Harika. Hadi gidelim. Hadi. Seni yakalayacağım.
No! Mission complete. Oh no!
Bunu bir daha asla yapma.
Anladım. Vum, vum, vum. Arabam bozuldu.
Yoo-hoo!
Niki'nin yardıma ihtiyacı var. Ne oldu Niki?
Arabam bozuldu.
Aa, bir fikrim var. Hadi. Güle güle.
İyi bir fikir. Harika. Güzel. Hadi gidelim. Yuhu. Güzel. Oh evet. Vlad bak.
Vay canına, harika. Hadi gidelim Niki.
Ah.
Oh no!
Oh, dondurmam. <laughs>
No, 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 no.
Yardım edin.
Annemin yardıma ihtiyacı var. Ne oldu anne?
Benim dondurmam.
Bu hiç sorun değil.
Oh.
Güzel.
Let's go!
Hadi hadi hadi. Güzel. Woohoo! Dondurma, dondurma. Kim dondurma ister? Dondurma, dondurma.
Ben istiyorum. Ben de. Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Niki uyan. Hadi hadi hadi. Hadi gidelim.
Okul otobüsü nerede?
Oh, bilmiyorum. Oh, bekle bir dakika.
Hadi gidelim çocuklar, hadi.
Hadi gidelim.
Hadi gidelim. Uhu, hadi gidelim.
Hadi gidelim.
Güzel.
Çocuklar, arabalarla yeni bir oyunumuz var. Vlad ve Niki dünyası. Oyunu Google Play ve App Store'dan indirebilirsiniz.